Bir gece rutiniyle karşınızdayım. Odamı düzenliyorum. Biliyorsunuz yerleşiyorum ve yeni eşyalarım geliyor. Ee, düzenlemekle meşgulüm. Burası yaptım. Makyaj malzemelerim. Henüz daha gelecek ve yerleşecek çok şey var. Burası günlük kıyafetlerimin olduğu bölüm. Günlük kullanıyorum burayı. Sadece günlük kıyafetlerim var. Oo, çok tatlısın. <laughs> Çok seviyorum. Ve soru cevap yapıyoruz. İki, en sevdiğim şey. Sabahları keyif yapmak. Bayılıyorum. Sabahları keyif yapmak, sabahları keyif yapmak ve kendimde kalmak en çok sevdiğim şey. En sevdiğim anlar.